Merhaba, ben Erman Aydöner. Lavega Project'te ses mühendisiyim. Aynı zamanda Lavega Sound'un, Lavega Project'in bir parçası olan Lavega Sound'un da şefiyim. Yanımdaki arkadaşım da Mert Küpeli. O da ses mühendisi arkadaşlarımızdan biri ama bugün gitarist. Bugün gitarist olarak bize bir şeyler çalacak. Böyle bir seriye başlayalım dedik. Nasıl bir seri? Kayıt teknikleri, mix teknikleri, mastering teknikleriyle ilgili bazı ipuçları, bazı bilgilerimi sizinle paylaşacağım. Bunların tabii hiçbir kural niteliği yok. Kesinlikle ipucu olarak değerlendirebilirsiniz bunları. Benim tecrübelerimle ve bilgilerimle harmanlayıp size aktaracağım bazı ipuçları. Bugünkü ilk başlayacağımız konu da akustik gitar. Ben de aslında müziğe akustik gitarla başladım. O yüzden biraz akustik gitar kaydına takıntılı bir adamımdır. Müthiş bir ses elde etmek için her yolu denedim. Bulduğum en iyi teknik tabii ki herkesin de neredeyse genel geçer olarak kullandığı kondenser bir mikrofonla gitarı kaydetmek. Şimdi ilk anlatacağım senaryo, gitarın bir orkestra içerisinde eğer konumlandırılacağı bir senaryo varsa geçerli. Yani modern müzikte biliyorsunuz işte bir pozisyondan çalınıyorsa belki dublesi ikinci pozisyondan, başka bir pozisyondan, belki bazen de aynı pozisyondan eklenebiliyor. Bu durumda ben hep tek bir kondenser mikrofonla kardioid polar pattern'de kaydetmeyi tercih ediyorum. Şimdi kullanacağım bir tüp kondenser mikrofon, lambalı. Benim duyumuma göre çok harmonikleri üretebilen bir enstrüman olan akustik gitarı en iyi kaydedebileceğim mikrofon tipi tüp mikrofonlar. Şimdi tüp mikrofonu nerelere yerleştirmiyorumdan başlayalım. Mesela ben buraya, yani klavyeye bakan yere bakmamasını tercih ediyorum. Bunun sebebi sürekli sürekli tel sesleri sol el hareketinden, eğer sağlak bir gitarcıysa sol el hareketinden kaynaklı tel seslerini minimuma indirmeye çalışmam. Aynı zamanda da bu bölgede ciddi bir tiz karakter, parlak karakter oluşacaktır. Ben ondan kaçınmaya çalışıyorum. Mesela kesinlikle yapmamam gereken bir yer, bence bu kural olabilir. Sound hole, yani bütün akustik kaynağın bir anda dışarıya boşaltıldığı alan olan sound hole'un karşısına koymak. Çünkü birincisi çok ciddi bir basınç var. O basınçtan kaynaklı bir bas frekans büyümesi oluyor. Benim sevmediğim, kimsenin de seveceğini düşünmediğim bir ses karakteri oluşuyor. Aynı zamanda da burada gitaristimiz eğer ritim çalıyorsa sürekli eli hareket halinde olduğu için ses dalgalarına bir perdeleme olmuş oluyor. Ben onu da sevmiyorum. Mesela alt eşikte bir konumlandırma yapılabilir. Evet, böyle bazen enteresan sonuçlar alınabiliyor. Ama burada da oldukça tellerin salınımı çok sınırlı olduğu için daha parlak bir ses oluyor. O parlaklığı da ben sevmiyorum. Daha dengeli sesler sevdiğim için Klavye ile kasanın birleştiği bölgelerde güzel bir yer bulup, iyi öten, iyi sound veren bir yer bulup oralara yerleştirmeyi tercih ediyorum. Tabii onu nasıl bilgi olarak öğrenebilirim? Yani hangi gitarda neresi ötüyor, neresi güzel ötüyor, neresi kötü ötüyor? Bana göre kulak. Ben hep öyle yaptım. Bazı müzisyenler benimle dalga geçtiler yıllarca kayıt yaptığım zamanlarda. Bayağı gitaristin çalmasını isteyip kulağımla gezinerek doğru yeri bulup mikrofonu da oraya yerleştirdim. Şimdi biz tabii daha öncesinde bu senaryoyu çalıştığımız için bu gitarda güzel öten bir yer, genellikle de bir karış mesafede, yani benim bir karışım ama çoğumuzun ortalama aynıdır diye düşünüyorum. Mesafede gitarın biraz yukarısından aşağı doğru açıyı göreceksiniz. Hafif yukarıdan aşağı bakıyor. Bakacak bir şekilde ben parlaklığını seviyorum. Alt tellerin özellikle ritim çalarken daha az salındığını düşünerek daha çok kaydedilmesi gerektiğini, daha gür kaydedilmesi gerektiğini düşündüğüm için yukarıdan aşağıya baktırıyorum. Bakalım bu senaryoda nasıl bir ses çıkıyor. Evet, kaydedilmiş sesi siz de duydunuz. İkinci bir senaryoda şöyle olabilir. Farklı bir mikrofon daha ekleyerek, onu da birazdan göreceksiniz. Bu cardioid polar pattern'deki mikrofona bir de figure eight ayarlanmış bir kondenser mikrofon ekleyeceğim. Bunun özelliği de şu. Diyelim ki gitarist tek başına bir solo performans sergiliyor. Ve gitaristin müziğin içinde dar bir alandan duyulmasını istemiyoruz. Daha geniş bir stereo imajda duyulmasını istiyoruz. Stereo bir kayıt tekniği kullanacağız. Tabii birkaç teknik var ama ben size benim tercih ettiğimi anlatacağım. Ya da bir singer-songwriter projesi diyorlar ya, işte bir gitarist mesela aynı zamanda da şarkı söyleyecek. Ve yine daha geniş bir alanda gitarın stereo imajı kaplamasını istiyoruz. Öyle bir senaryoda da bu şekilde kayıt yapardım diye düşünüyorum. Şimdi ikinci mikrofonumu alıp videoya devam edeceğim. Şimdi bu ikinci anlatacağım mikrofonlama gitarın solist olabileceği ya da tek gitar ve bir solist vokalin olabileceği senaryolar için kullanılabilir. Çünkü burada alacağım teknikte gitarı stereo duyuracağız. İki mikrofon kullanacağım. Mikrofonun bir tanesi cardioid polaritede, polar pattern'de kullanılıyor. Diğeri de figure eight olarak kullanılacak. Figure eight olan mikrofonu daha sonra tek kanala kaydetsem de duplicate edeceğim. Yani ikiye katlayacağım aynı mikrofonun kanalını. Duplicate ettiğim kanalın fazını 180 derece ters çevireceğim. Sonrasında bu mikrofonun, yani figure eight kullanacağım mikrofonun bir tarafını 180 derece fazı ters olan iki mikrofonunu ya da sağa ve sola panlayacağım. Biraz karışık geliyor olabilir. Burada cardioid kullanacağım mikrofonu ise tam ortaya panlayacağım. Enteresan, bana göre biraz fake ama güzel sonuç alabileceğiniz bir stereo imaj çıkıyor gitarda. Akustik gitar için konuşuyorum yine. Ve mesela bir solist bir gitar, daha önce dediğim gibi, ya da tek gitar solist olarak çalışıyorsa parça içerisinde bence güzel bir duyum elde edebilirsiniz. Şimdi ben bu mikrofonların birini figure eight, diğeri zaten cardioid olacak şekilde yerleştireceğim.
Bunu da yerleşmiş şekilde birazdan göreceksiniz. Evet, şimdi ben mikrofonlarımı ayarladım. Az önce size anlattığım gibi bir cardioid polar paterne sahip mikrofon, bir de figure eight polar paternli mikrofon var. İkisi de tabii ki kondenser mikrofon, benim tercihim öyle. Burada çok önemli bir kural var ama. Bu kesinlikle yapmamız gereken bir şey. İki mikrofon birbirine 90 derece açıyla yerleştirilmeli. Benim ayarladığım konum az önce tek mikrofonda yaptığım konum gibi kasa ile sapın birleştiği yerlerde kulağa hoş gelen bir yer. Yaklaşık bir karışım kadar benim bir uzaklıktayım. Cardioid polar paterndeki mikrofon direkt olarak ses kaynağına, yani gitara bakıyor. Figure eight mikrofon ise tam tersi yan alanlara bakıyor. Tam tersi demeyeyim de 90 dereceyle çevirdiğim için yan alanlara bakıyor. Şöyle bir sıkıntı yaşayabilirim. Bu figure eight mikrofonumun kanalını, kaydettiğim ses kanalını ikiye katlayacağım, duplicate edeceğim için ve sonrasında da o duplicate ettiğim kanalı 180 derece fazını çevirerek başka bir yöne panlayacağım için sağ ve sol şeklinde iki kanalı panlayacağım. Eğer ki 90 derece açıyı doğru ayarlamazsam ciddi faz sıkıntıları yaşayabilirim. Zaten buna biz gerçek stereo demeyelim, fake bir stereo oluşturuyoruz. O fake stereoyu da kötü hale getirme ihtimalimiz var. Şimdi bu haliyle isterseniz bir duyalım Mert'ten çıkacak sound nedir? Sizin de duyduğunuz gibi daha geniş bir artık stereo imaj içerisinde duyuyoruz gitarı. Bu solist olan bir gitar olursa müthiş bir sonuç alabiliriz. Ya da bir vokal, bir gitar, singer-songwriter dedikleri bir senaryoda bence iyi bir sonuç verir. Şimdi akustik gitarda benim tercih edeceğim kayıt yöntemleri bunlar. Tabii ki birçok teknik var ama bana sorulduğunda bir akustik gitar kaydında ne yaparsın? Ben bunları anlatıyorum. Bir sonraki aşamada da bir amfi ile elektro gitar kaydında neler yaparız anlatalım. Şimdi de bir elektro gitar ve elektro gitarın amfisinin mikrofonlanmasıyla alakalı bir şeyler anlatacağım. Elimizdeki şu anki setup'ta bir kafa amfi, bir kabin ve bir aktif manyetikli gitar var. Biz drive'lı bir ses üzerine, drive'lı bir amfi sound'u üzerine mikrofonlama yapacağız ama aslında bu diğer amfiler, daha clean sesler için de kullanılabilecek bir mikrofonlama. Buradaki önemli bazı noktalar, amfideki mikrofonlamada daha doğrusu kullanacağımız mikrofon seçimi. Bana soracak olursanız bu tür bir amfi sadece önden mikrofonlanacaksa eğer, ki benim tercihim böyle bir kabinde, 4.12 bir kabinde budur. Bir dinamik mikrofon ya da iki dinamik mikrofon tercih ediyorum. Ama kontrol daha kolay olsun diye tek dinamik mikrofon benim %90 tercihim oluyor. Şimdi önemli bazı ayrıntılar var. 4.12'de tabii bildiğiniz gibi 4 tane speaker var kabinde. Her bir speaker'ın kendi sound'u var. Bir ayrıntı o Doğru ya da aradığınız sound'u tek tek mikrofonlayarak denersiniz. Tabii bizde yapılmışı var. Biz bunların hepsini bir mikrofonladık. Benim tercihim aşağı sağdaki, size göre sağdaki speaker oldu. Orada da şöyle bir tercih yapmanız gerekiyor. Speaker'ın ortasından kenarına doğru hareket ettiğiniz zaman oldukça fazla ton değişir aslında. Eğer ortaya doğru yaklaşırsanız tonun bas frekansları kaybeden bir ton haline geldiğini duyarsınız. Ortadan kenarlara doğru hareket ederseniz daha basları gür duyulan bir sound elde etmeye başlayacaksınız. Tabi bu da dediğim gibi aradığınız duyuma göre bir tercih meselesi. Ancak ben genellikle drive, yani böyle biraz daha amfi süren bir gitar kaydedeceksem hafif ortadan kaçıp belki kenara doğru yaklaşıp daha güçlü, gövdeli bir ton çıkarmayı tercih ediyorum. Özellikle rock sound'u için böyle bir şey daha aranan bir durum olabilir. Burada benim tercih ettiğim mikrofon ki eğer elimde varsa her senaryoda aynı mikrofonla yaparım. SM57. Eğer alternatif arayacaksam da bu mikrofon değil de başka bir mikrofon olacaksa da MD421 kullanmayı tercih ederim. Tabii alternatif bir sürü mikrofon var ama kondenser benim böyle bir mikrofonlamada çok işime yaramaz. Bir alternatif yine mesela buradaki gibi bir combo amfi kullanılacaksa combo amfilerin arkalarında da bazılarının speaker bölümlerinde açıklık oluyor. O açıklıktan ters fazlı bir gövdeli bir ses elde edebilirsiniz. Oraya mesela kimisi kondenser mikrofon yerleştirip öndeki mikrofonla arkadakinin fazlarını 180 derece çevirmek şartıyla birbirine harmanlayabiliyor. Güzel de bir sound çıkabilir. Denemek lazım. Ben deniyorum. Hoşuma gitmiyor. Şimdi burada dediğim gibi yüksek gain ve drive'lı bir ses duyacağız. Bir ipucu daha var. Bu çok önemli. Bana yol gösteren büyük bir üstad. Yani gitar kaydetme konusunda bana göre en büyük üstadlardan bir tanesi dünyada aslında. Bu ipucu direkt bizzat bana vermişti. Yakından gördüğünüzde mikrofonun neredeyse ızgaraya, kabinin ızgarasına sıfır olduğunu göreceksiniz. Yani değdiği zaman sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Uzaklaştığınız zaman da o proximity effect kaynaklı işte basların büyümesi, gövdenin artması sizde biraz böyle azalmaya başlayacak geriye doğru kaçtığınızda. Dolayısıyla ben kabine olabildiği kadar ızgaraya yaklaştırıp değdirmemeye gayret ediyorum. Değdiğinde şöyle sorunlar olabilir. Mesela bu metal ızgaralı bir combo amfi. Metal de titreşim ve bir ses üretmeye başlıyor bir yerden sonra. Değdiği zaman öyle bir sıkıntı yaşayacaksınız. O sesi de çünkü mikrofon almaya başlayacak. Burada yakından gördüğünüz gibi oldukça yakın bir mikrofonlama. Speaker'ın hafif dışına doğru, yani basları elde edebileceğim, yakalayabileceğim bir mikrofonlama var. Bakalım Mert'ten nasıl bir sound duyacağız.
Evet, duyduğunuz gibi yani gövdesi büyük, gayet parlayan, tabii bizim amfiden kabine ayarladığımız amfi ayarlarından mütevellit belli şeyler de var, tonlar da var ama o tonu bizim önemli olan doğru yakalamamız bu mikrofonlama sizin işinizi görecektir diye düşünüyorum. Bir dahaki sanırım yakın zamanda yayınlayacağımız video başka bir enstrüman grubuyla alakalı olacak. Bana göre gitarla ilgili verdiğim bilgiler sizin için gayet iş görecek bilgiler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.